Burada tabii rahat rahat şarkılar eşliğinde ikinci küre giderken bir video bu. Ama ilk küre gideceğim zaman herkes o kadar çok bir şeyler söyledi ve kafam karma karışık oldu ki ben de bu videoyu hazırlamak istedim. Yani herkes de tabii ilacın türüne ve bağışıklık sistemine göre yan etkileri farklı oluyor ama ilacı alma süreci nasıl ki hastaneye gittiğinizde normal bir serum alıyorsunuz, o şekilde hazırlanıyor burada gördüğünüz odalarda. Tabii biraz bekleme süreciniz normal ilaçlara göre daha uzun olduğu için biraz sıkılmanız mümkün. Ve tabii ki de kaçamayacağınız senin hastalığın ne, çok geçmiş olsun yavrum gibi sohbetlere maruz kalıyorsunuz. İlaçlarınız hazır olduğunda da normal bir branülle hemşire kolunuza takıyor ve bu şekilde süreç başlamış oluyor. Yaklaşık benimki iki iki buçuk saat kadar sürüyordu ama dediğim gibi herkesin tanı grubuna ve ilaca göre değişebiliyor. Biraz uyuklayarak, biraz kitap okuyarak bu tamamlamış oluyoruz.